Karavana halı bakıyoruz.
<laughs>
Ne alacağız? Şöyle düz bir şey mi istiyorsun sen? Daha da mı düzünü istiyorsun?
Ya düz olsun ya öyle.
Çok karışık olmasın mı?
Evet, çok karışık olmasın. Bence benim çok karışık işte, o yüzden.
Buradakilerin hepsi de karışık renk.
Yani böyle düz bir şey olsun istiyorum ama. Yani şimdi turuncu.
Aa bak şurada bembeyaz bir halı var.
Nerede?
<laughs> Bak pofuduk.
Heh, böyle peluş bir, heh, aynen böyle peluş bir şey istiyorum.
Aynen. Bu işte bak. Bunun grisi de var.
Çünkü şey hani soğuk oluyor ya.
Sanki bu daha iyi bak. Biz bunu bir günde kirletiriz gibime geliyor.
Ama şey diyeceğim. Ee, şimdi turuncu, yeşil, <clears throat> gri de gitmez yani.
Bu çok güzel gider aslında da.
Ben bu alalım ya.
<laughs>
Yıkattır, yıkamaya verir.
Ama çok kirlenecek yani.
Yani leke çıkarıcı da <laughs> almamız gerek.
Onu, onu kabul etmen lazım. <laughs> Onu kabul etme. Nisan biliyorsun. Dakika başı bir şey döküyor alıyor.
Biliyorum ama ya da işte şöyle bir şey olabilir. Hani
O da çok beş kalıyor.
adamla bayağı pazarlık yaptım ama <laughs> da.
Şu buzdolabının altına göre yapmıştım ben bunu.
Evet, şimdi masa
Ama peki e, olmadığına göre e, anne anne
oldu işte.
Evet, sıcacık oldu.
hemen hemen onun duvarımı açıyorum.
Evet, yerimizi bulduk.
Evet. Şu an Darıca Millet Bahçesi'ndeyiz. Burası aslında askeri bir alandı. Ee, kışlaydı ama e, sonra işte Millet Bahçesi vesaire yaptılar. Şu an e, oldukça büyük bir alan burası. E, üç tane otoparkı var büyük bir şekilde. İçerisinde sayısız şekilde kort, kort var, oyun alanları var, parklar var, bir sürü park var. Yani hobbit evleri var, Ormanya'daki gibi hobbit evleri var.
Hobbit evleri var. Koşu alanları, bisiklet sürme alanı
Koşu alanları, aynen. Ve e, Darıca'yı Eskihisar'a bağlıyor.
bağlayan sahil.
Yani sahil boyunca hani o kadar uzun bir yol ki hani tam böyle sabahleyin erkenden uyanıp koşmalık yol yani sahil kenarında ve çok güzel. Hani bir de büyük alan olması e, çok büyük bir etken aslında. Hani böyle pandemi zamanında aslında hafta sonu çok aşırı kalabalık oluyor. Ama alan büyük olduğu için o kalabalık göze batmıyor açıkçası. Çünkü herkes kendi kafasına göre dağılıyor. Ve mesela parktan atıyorum on tane var. Herkes çocuğunu farklı farklı noktaya götürüyor falan gibi. Ee, çocuklar için bisiklet yolu var, paten sürme alanları var. Yani gerçekten keşke kampa izin verseler. Bir tek burada karavan kamp alanı yok. Ee, aslında şu an şurada hemen yanımızda e, bir tuvalet var, duş var.
Tuvalet var. <laughs>
Aslında kampa çok uygun ama ne yazık ki karavan kamp alanı yok.
Ama otoparkları kullanabilirsiniz yani.
Yani acaba gece otoparkında kalsak bir şey derler mi? Onu bilmiyoruz.
Büyük ihtimal gece izin vermeyebilirler.
Evet ama güvenliğe de sorulabilir yani.
Aynen, sorulabilir.
Yani belki öyle izin verebilirler. Sonuçta biz bir şey kullanmayacağız. Karavanda elektrik var, su var, tuvalet var.
Evet.
Bir şey kullanmayacağız.
Ya sadece otoparkta belki izin verirler yani.
Aynen yani Nisan bu arada düşüyor oradan.
Evet, şimdi biz sahile gidelim Nisan'da biraz.
Nisan, evet Nisan o kadar uzun zamandır dışarı çıkmadı ki çocuk. Yani iki üç haftadır evde. Dolayısıyla dışarı çıkınca, evet dışarı çıkınca kendinden geçiyor çocuk.
Şu an keyfi yerinde, şarkı söylüyor baksana. <laughs>
Baksana nasıl mutlu.
Nisan şarkı mı söylüyorsun?
Anneciğim yola çıkma ama.
Gel gel.
Nisan yola çıkma.
Gel gel şeye gidelim gel. İskeleye gidelim hadi gel. Hadi koş bakalım iskeleye gidelim. Bak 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 burada ne kadar güzel bir tane böyle iskele varmış.
Ya.
Buradan denizi izliyoruz.
Evet, e, annem de beni e, oraya oturtmuştu. E, fotoğraf çekmişti dayımla.
Öyle mi? Evet, burada fotoğraf çekilmiştik değil mi?
Evet, dayımla çekilmiş.
Şu karşısı da Osman Gazi Köprüsü. Buradan gözüküyor. Buradan da işte ticari gemiler Körfez geçip Çanakkale Boğazı'na veya İstanbul Boğazı'na gidiyor.
Biz oraya otur. Bakın.
Hadi koş bakalım Nisan. Evet, burası koşu alanı. Aynı zamanda mavi yerde bisiklet alanı. Böyle bayağı uzun bir sahil şeridi var. Büyük ihtimal beş kilometre civarıdır. Güzel yürüyüşler yapabilirsiniz. Bisiklet sürebilirsiniz. Nisan'la saklambaç oynuyoruz. Nisan nerede acaba? Buldum seni. <laughs> Ah be, sobelendim ya.
Ya selam almalıyım.
<laughs> Hadi ben saklanıyorum şimdi.
Ne yapıyorsunuz siz? Yemekten önce meyve suyu mu içiyorsunuz? Nisan ama onu içeceksin içeceksin, ondan sonra ne olacak? Yemek yiyemeyeceksin. Gün manzaramız çok güzel ya.
Yeter mi? Bir daha olmaz babacığım, yemek yemeyeceğim.
Nisan hayır, üç bardak olmaz.
Ne?
Nisan bak pembe pembe bıyıkların olmuş. Ağzının üstü pembe olmuş.
Bu ben mi değil, kırmızı.
Kırmızı mı?
Pembe değil, kırmızı.
Peki o zaman.
Koy.
Yeter babacığım, yeter.
Koy.
Tamam, yarım bardak ver babası. Anneciğim bak yemek yemeyeceksin. Bugün ben sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Tahmin et bakalım.
Balık.
Balık, evet. Sen çok seviyorsun balığı.
Evet.
Evet anneciğim. Bakıyorum keyfin yerinde Onur. Güzel yer buldun, çektin karavanı.
Vallahi öyle ya. Benim de canım sıkılmıştı yani iki haftadır evde.
Evet gerçekten iki üç haftadır evdeyiz. Hepimiz çok daraldık. Bu arada halılar yerine geldi.
E, şey, e, babayla, şey, babayla onu böyle atabilir miyiz?
Dışarıda oyun hamuru olmaz anneciğim.
E, o zaman içeride.
İçeride, içeride sonra akşamleyin yaparsın. Şimdi hava güzelken bence birazcık oyun oyna. Ondan sonra akşamleyin içeride oyun hamuru oynarsın, tamam mı?
E, açalım ama.
Anneciğim akşamleyin oynarsın.
E, aman hayır.
Anlaştık mı? Hayır dur gelme. Gelme.
İnsan oyun hamuru istiyor. Ah.
Hey, onu buraya açabilir miyiz baba?
Tamam, açabilirsin babayla. Hadi git.
Baba,
Nisan'ı babasının yanına gönderdim. Ben de biraz keyif yapayım şurada ya. Çok güzel, şu an bir tane gemi geçiyor. Özlemişim denizi.
Şimdi masamıza şu plastik zımbırtıdan aldık.
P V C mi? Öyle bir şeymiş.
Evet, P V C şey aldık. Çünkü neden?
Çünkü Nisan döker.
Bunun boyasını Nisan büyük ihtimal mahvedecek. <laughs>
O yüzden.
Şura bile açılmış ya bak.
Aa, oraya bir tane fırça atalım biraz ya.
Dökülmüş boyası. Halılarımız tamam. Gayet güzel oldu. Böyle güzel bir hissi oldu.
Çok yumuş yumuş oldu.
Yumoş yumoş bir his oldu. Kirlenecek ama yapacak bir şey yok.
Evet, Nisan'a
<laughs> Nisan ne yapıyorsun?
Nisan'a kızınca <laughs> kovayı kaldırdı. Ya da ya da burayı görünce onu bıraktı.
Evet, şimdi bunu keselim. Aynen.
la, yaptı.
Güzel değil mi Nisan?
Evet.
Tamam, şimdi bunu buna keseceğiz buna göre.
Aa, bu
Kesmezsek kötü durur değil mi?
Evet, kes.
no kesin.
Gerçi kesersek de kötü duracak gibi ama.
Ben bunu aslında kesmeyi düşünmüyorum.
Yani keseceğiz.
Ben seni böyle keselim. E, biraz böyle keselim. E, benim kadar böyle minicik keselim.
<laughs> Hadi keselim o zaman.
Bu arada keselim ama hiç fiyatlardan bahsetmedik aşkım.
Aa evet, halılardan bahsetmedik.
Evet, halılar e, yaklaşık iki yüz doksana yakın bir para tuttu.
Amin.
Halı, aa yastıklarımızı da göstermedik.
Ay, yastık, yastıklarımız evet.
Evet, yastıklarımız da böyle.
Aa, mama dedi.
Aynen.
Hey.
Şimdi halılara ben e, birazcık pazarlık yazdım.
La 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 la.
Nisan izin vermiyor yine.
Nisan rol çalıyor.
<laughs> Aynen. E, işte adam çok fazla indirim yapmadı. iki yüz yetmiş liraya mal ettik. E, onun dışında şu e, masa için P V C kaplama gibi bir şeyi de adı her neyse.
La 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 la.
E, onunla elli sekiz liraya aldık.
Tum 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 tum.
Güzel.
Öyle.
Se e mami ya se a
Onun dışında ama halı gerçekten e, bu halıdan sonra tam yumoş yumoş oldu. Tam bir ev oldu. Yani şu an e, böyle küçücük minicik bir ev oldu bu.
a
Tam e, hani böyle e, mobil bir yaşam değil de tamamen böyle evde yaşıyormuş hissiyatı var yani.
se e mami ya
Ve ayaklarımız üşümüyor artık.
Evet, yani panduf giymemize gerek kalmadı.
<laughs>
Çok güzel oldu.
e, e bana dedim traktör taraf istemiyor.
Sen, sen de mi yedin?
Evet.
Nisan yine illa bir şeyler diyecek yani.
Evet.
İşte şimdi onu bence hemen keselim masaya göre.
Hadi bakalım.
Hadi yapalım.
Keselim.
Evet, oldu.
Bunlar parçalar. <laughs> Gayet iyi işçilik çıkardık ya.
İyi, beklediğimden iyi oldu. Ben daha kötü yaparız diye bekliyordum.
Evet ama masanın boyasını çıkardım.
<laughs>
Çocuğa dedin ama sen yaptın.
Neyse, oralara rötuş yapacağız artık.
Evet, son rötuşlar. Ondan sonra da artık daha bir şey olmaz.
Evet.
Böyle iyi oldu ya. Diğer türlü Nisan'dan koruyamazdık bu masayı.
Ya sadece Nisan değil, biz de yapabiliriz yani. Şekil
<laughs>
Yani.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Artık oyun hamurlarını bunun üstüne oynayabilirsin anneciğim.
Olur. Hadi açalım.
Hadi aç bakalım.
Şimdi ne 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 oynayacağım?
Tam renkleri sen biliyorsun ki anneciğim, öğrenmene gerek yok.
Evet. Şimdi bunu alalım buradan.
Bunun adı ne? İngilizcesini söyleyeceksin ama.
Yeşil, nane,
Yani?
green.
Green, evet, aferin. Bu ne?
Sarı, nane, yellow.
Yani? Yellow, <laughs> evet.
Hepsini
Nisan biliyor yani birkaç renk.
bu kırmızı, nane, red. Bu nane, e, beyaz, nane, green.
Red, evet. Hayır, white.
White. Bu da mavi, nane, blue. Hadi açalım, hadi açalım, hadi açalım.
Aferin kız sana. <laughs> Hadi aç bakalım. Nisan ne yapıyorsun?
Bunu alıyorum.
Kumları aldın. Özledin mi kumla oynamayı sen? He? İyi ki çizmelerini giydirmişiz. Daldın hep sulara, denizlere. Nere, nereye götürüyorsun o kumu?
Nisan onu eve götüremeyiz ama.
Yıka bakalım hanımefendi.
Yıkayalım.
Ellerini hep kum yaptın. Hadi yıka bakalım.
Elimi koyalım. Ay.
Oynama öyle, yıka.
<laughs>
Ovala ovala. Nisan'ın kötü kız gülmesi.
Hayır.
Gül bakayım bir de.
Vay.
Gül bakayım öyle.
Düşün mavi var.
Evet, buraya dönelim şimdi. Burada da akşam yemeğimiz var.
Balık.
Hamsi.
Hamsi tava yapacağım.
Hamsi tavada.
Balık.
Hamsi tava için şöyle tavalarımız var.
Balık tavası.
Normalde bu böyle çevirebiliyorsun. Daha kolay oluyor.
Vay evet.
Ama sen şu an böyle yapmayacaksın herhalde, değil mi? İkisini aynı anda pişirmek için
Ben ikisini aynı anda pişireceğim.
Mavi mi?
Tabak yardımıyla döndüreceğim.
tabak yardımıyla döndürecek. İkisini aynı anda pişirmek için.
Uy uy.
Ama normalde tabii böyle yapıyoruz.
Yani çünkü bir tanesi de bir kişi tam doyuyor.
Evet.
Yani böyle çünkü biz e, ekmek tüketmiyoruz. Diğer türlü ekmek yemek gerekiyor.
Biz proteini tercih ediyoruz.
<laughs> Aynen, biz protein fazla tercih ediyoruz.
<laughs> Ama balık da bayağı pahalanmış yani.
Evet ya. Bak,
En ucuz balığı aldık. O da yirmi beş liraydı hamsi.
ya biz normalde çupradır, levrektir falan alıyordum. Tanesini işte on on beş liraya falan alıyordum yani. Şu an kilosu seksen lira. Ve bir kiloya en fazla üç tane geliyor.
Maşallah.
Yani neredeyse yirmi beş otuz liraya olmuş tanesi.
İki katına çıkmış. Sordum mu balıkçıya? Dedim abi hayırdır yani niye böyle? Çünkü şey iki üç haftadır bu böyle. Ee, şey şu an çok denizlerden çok fazla balık çıkmıyormuş. Ondan dolayı da pahalıymış.
Balıklar göç etti demek.
Evet, balıklar bile dayanamadı yani artık.
Koronavirüs var diye gelmemiş balıklar.
<laughs> Ama tüm dünyada var. Nereye gittiler yani?
<laughs> Karadeniz'in ortasında takılıyorlar herhalde.
Aynen.
Anne.
Herhalde Türkiye ile Rusya <laughs> arasında duruyor. Evet şimdi onları yıkadım. Bu arada çok güzel. Adam, adam şey dedi bana, temizlenmiş mi olacaksın dedi. Evet dedim. Kaç kilo dedi? Bir dedim. Direkt böyle şak hazırlanmış çıkardı. Hazırlanmış koymuşlar öyle.
Önceden temizlemiş ya.
Aynen çok güzel.
Mükemmel hizmet.
Evet direkt aldım çıktım. Yoksa bekleyecektim yani.
Şimdi vıcık vıcık uğraşacaktık bir de.
Yok ya. <laughs> Hani onu yapmak istemiyorum.
Buzdolabını çalıştırmadık ama sen onları oraya koymuşsun.
Yani şey kaplı <laughs> yer gitsin diye.
Bu şeyler böyle giyiyor.
Ne diyorsun kız?
Anne deyin de sana ellerini var.
Mısırını burada kalsın. Arada kuymak falan yapar.
Ellerimiz de şap şap şap, ayaklarımız da lap lap.
Nisan'ın yeni repertuarı.
Dans edelim seninle. Mesela ben e, önceki videoda e, turuncu dedim, yeşil dedim, öyle dedim.
<laughs> Duydun, duydun mu?
Nerede?
Diyor ki mesela ben önceki videoda turuncu istedim, yeşil istedim diye.
Nisan ya, unutma hiçbir şeyi.
Ne yeşil, bir de turuncu.
Öyle mi?
Evet doğru. Mesela ben bir tane süt içebilir miyim?
Doğru. Ne isteyebilir misin? Süt mü?
Annem balık yiyeceğiz. Ne süt?
Balık yiyeceğiz şimdi babacığım.
Ayrıca şu an süt yok karavanda.
Anne o zaman e, ben meyve suyu e, koyayım. Mehmet değilim.
Anneciğim tüm meyve suyunu içtin yemekte de.
Hepsini sen içtin zaten babacığım.
Ay, şey, e, ben meyve suyu koyayım. E, Mehmet değilim ne dersiniz?
Tam öyle yapacağız zaten. Yemekte içeceğiz.
O zaman bana ben çorbayı kurayım.
Oy yerim seni. Sofrayı kuracakmış.
Hadi.
Ama şimdi şimdi ona
Ne nereye vereyim?
E, meyve suyu e, koyayım.
gerek yok. E o en son koyacağız onu.
Anne çorbayı koyayım.
En son ben şimdi burayı yapayım. Ben salata yaparken sen de sofrayı kur, olur mu
Yok. Yok.
Bak şimdi dizelim bunları böyle.
anneciğim?
Yok. Yok. Ben şeyse nane mi diyorum?
Al. Al.
Anne ne oldu e, için?
Anneciğim yardım mı ediyorsun, yoruyor musun? Anlamadım ki ben.
Ya sakın bunu dökme, yerler bembeyaz bak.
Nisan, lütfen ilk günden yapma.
Koydum.
Lütfen rica ediyorum.
Şimdi e, pişi yapmam ne diyor? Artık.
Babam da ne var? Babam da ne var? Babam da ne var? Böyle babam da var.
Misafirimiz var. Balığın kokusunu almış birileri.
Baba beni arayacak.
Dur dur, içeri girme, içeri girme. Tamam, sana vereceğiz.
Onunla şey şerit şerit soyuluyor düz.
Ha.
İkiye üçe bölünce rendelenmiş gibi oldu. Ben de diyordum rende getirsem mi ama iyi ki getirmemişim. Bak rendelenmiş gibi oldu. Salatamız hazır. Koyar mısın masaya?
Oh!
Kediye dikkat et.
Kedicik çekil oradan.
İçeri gelme, ben sana vereceğim.
Evet, salatamız hazır. Nisan Hanım. Akşamı da ettik. Hava mavileşti böyle, çok güzel bir mavi gün batımı oldu. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, pis, pis.
Onun sonra versen elimde tabaklar bekliyor. Yedi mi balığı?
Yiyor.
Tamam. Balık fazlaydı, verebilirim.
Kedi, kedicik ne yapıyorsun? Sıcak geldi galiba hayvana.
Şey diğerlerinden ver. Onlar önce pişmişti.
Bunlar mı?
Hı hı.
Ben bana biraz göstereyim.
Aynen, bu soğumuş. Gel. Pis, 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 pis.
Seni sen niye benim çiçeğimi çıkıyorsun?
Ha bak bunu yedi.
Allah beni yiyecek.
Alır mısın? Meyve suyu nerede?
Dolaba, dolaba koydum.
Uy. <laughs>
Yap hadi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eli sağlık.
Afiyet olsun anneciğim.
Ay inşallah bunu ne yapmışsınız?
Ah.
Ee, biz de tabii ki de inşallah ne yapmışsınız? İnşallah sizden
Saçın balığa inşallah siz de yaparsınız.
balık ne yaparsanız siz de artık karnınızı doyabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Niye hiç senin başına gelmiyor? Niye başına gelmiyor?
Ben Nisan'a bakıyorum.
Allah aşkına ben bakabilirim miyim sana?
Nana, Cina.
Bu yağlı bulaşıkları bana bırakmışsın. Bu arada karavanın içi hamsi kokuyor.
Yapacak bir şey yok.
Barış altı etmiyor mu?
Kapıları açtım komple işte.
Barış altı etmiyor mu?
<laughs>
Barış altı etmiyor mu?
Birazcık böyle cereyan yapsa.
Barış altı etmiyor mu?
Ee, şey vardı.
Ne?
Balık kokusuna bir tane limonu kaynatıyorduk ya şeyde, suyda.
Onu yapıyorduk da şu an kabuk tarçın yok burada.
Nisan ne yapıyorsun? Düştün orada.
Kabuk tarçınla limon kaynatılıyor.
Ha, tarçın.
Kabuk tarçınla limon.
Sadece limon kaynat ya.
Limon bir tane vardı. Onu da salataya kullandım.
E çöpü vardı ya, attım mı onu? Çaydanlığı unutmuşuz. Kaldık kahveye bugün. Ben normalde çay içmeden yapamam ama.
O kahve bayağı varmış içinde.
<laughs> Varmış.
Varmış.
Ne yapalım, bu akşam da kahveyle idare edeceğiz.
Ya
Çekirdeğimiz de varmış. Nisan çekirdeği açmış yiyor bile.
Bak bak şurada şurada. Koydum ben.
Şunları mı ayıklayayım?
Evet. Kabukları oraya koy.
İçlerini nereye koyayım?
Evet şuraya. <laughs>
Aa ne güzel. Bana da keşke birisi ayıklasa.
Anne.
Evet, kahvelerimizi içtik. Yavaş yavaş toparlanma vakti.
evet. <laughs> Nisan uzun zamandır dışarı çıkmadığı için bugün bizi bayağı yordu. Bir oraya koşturuyor, bir buraya koşturuyor.
Hı. Evet.
Efendim?
Ben sizin olmadım. Olamaz. O benim oldu.
<laughs> O beni yordu diyor. Doğru diyor çocuk. Sen çocuğu yordun. Onu yapma, bunu yapma.
Ben
Çocuk kontrol bağımlısı oldu.
ama ne yapayım, durmuyor yerinde yani.
Sen durmuyorsun.
Ay gözünü kıracaksın.
Sen durmuyorsun.
Tam ben durmuyorum.
Anne kız tartışmaları.
Yumurtanın e, e, limonla yumurta yapalım. Nefis e, yumurta yapalım.
Hadi Nisan, o zaman videomuzu kapatalım.
Evet, hadi, hadi anneciğim.
Ne ne? Bir şey e, videoyu kapatmayı unutmayın. Siz de artık e, videoyu durdurma. E, şuraya basın, babaya döndürün.
Neye basın?
Şuraya basın, baba.
Şuraya basın.
Şuraya basınca abone olacakmışsınız.
Abone olun.
Şuraya basınca babaya döndürün.
<laughs> Evet, evet.
Öyle işte.
<laughs> Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.